Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda EU4'teki en güçlü 10 dini inceleyeceğiz. İsterseniz direkt videoya geçelim. Listemizin 10. sırasında bulunan dinimiz Koptik dini. Koptik dinini anlatmaya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Hristiyan dinlerine özel PU, yani Personal Union mekaniği bulunduğu için bu dinlerin her zaman bir önceliği olacak. Bunu unutmayın. Çünkü neredeyse hiçbir şey yapmadan çok büyük bir ülkeyi Personal Union'uza düşürebiliyorsunuz. Ve bu özellik tabii ki de dinler içinde sayılması gereken bir özellik. Öncelikle Koptik dinine mensup bütün bireyler Tolerance of the True Faith artı 1 alıyor. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Sizin dininizdeki topraklardaki isyanları eksi 1 şeklinde azaltıyor diye düşünebilirsiniz. Ve Fort Defense artı 10 alıyorsunuz. Bu neden önemli? Sizin bulunduğunuz bölge genelde Etiyopya ile oynuyorsunuz Koptik'e. Bulunduğunuz bölge dağlık olduğu için veya şurada Ermenistan bölgesinde oynarsanız burası da dağlık. O yüzden %10 artı defense aldığınız zaman gerçekten çok güçlü oluyorsunuz. Bu arada bu dinin çok az bölgede bulunmasının bir avantajı da şu. Idea'lardan eğer Religious Idea'yı alırsanız yani herhangi bir devlete Holy War'la, yani kutsal savaş sebebiyle saldırabilirsiniz ki bunun ne kadar güzel olduğunu biliyorsunuzdur. Hem Aggressive Expansion daha düşük hem de prestijinizi daha fazla veriyor size. Şimdi Koptik dinini aslında en güzel kılan özelliklerinden birini geçelim arkadaşlar. O da şu: Koptik dinine özel bir sistem var EU4'te. Şöyle haritanın sol tarafında bulunan simgeye tıkladığınız zaman Koptik ülkelerine özel bir sayfa açılıyor. Bu sayfada gördüğünüz 5 tane şehir var. Bu 5 şehri herhangi birine sahipseniz, mesela atıyorum Yerevan şehrine sahipsiniz ve orası Koptik. Bu şekilde şuradaki bonuslardan birini aktif etme şansına sahip oluyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi 5 şehir var. 5'ini de bu arada alabilirsiniz Etiyopya ile düzgün bir şekilde oynarsanız veya din değiştirebilirsiniz. Sonra tekrar bu şehirleri alabilirsiniz. Şöyle şu özellikler neymiş ona bakalım isterseniz. Özelliklerin ilki Yearly Legitimacy 0.5. Bu çok işinize yarayacağını sanmıyorum. Yine de bu arada güzel bir özellik. Daha sonra şurada gördüğünüz Manpower Recovery Speed artı 10. Missionary Strength artı 1.5 ki bunu çok az Koptik toprağı olduğu için işinize yarayacağına eminim. Core Creation Cost %10. Bu da gerçekten harika bir şey. Çünkü oyun sonuna kadar sizinle gelecek bunlar. Ve artı 2.5 disiplin. Gerçekten hepsi çok güzel ve bu dinin en güzel özelliklerinden bir tanesi de hepsini aynı anda alabiliyorsunuz. Şehirleri elinize tuttuğunuz sürece. Ve listemizin 9. sırasında bulunan dinimiz Reform dini. Reform dini az önce de bahsettiğim gibi size bir Hristiyan dini olduğu için Personal Union mekaniği bu dinde de açık. Daha sonra bu dini seçen bütün ülkelere gelen bonuslar Possible Advisor artı 1 ve Tolerance of the Heretics artı 2. Bu özellikler bence çok fazla işinize yaramayacaktır. Tolerance of the Heretics tabii ki de isyanlarınıza yardım edecektir. Ama bu dinin asıl güzel özellikleri şunlar. Şöyle 3 tane özelliğiniz var. Hatta üçünü bu arada aynı anda bile seçebiliyorsunuz. Şu 3 özelliğin her birinin ayrı özellikleri var. Şöyle Trade'i seçtiğiniz zaman Trade Efficiency artı 10 ve Global Trade Power artı 10 alıyorsunuz. Daha sonra savaş seçeneğini seçtiğiniz zaman Morale of Armies artı 10 ve Morale of Navies artı 10 alıyorsunuz.
Stability seçtiğiniz zaman da National Unrest ve Diplomatic Reputation alıyorsunuz. Şimdi bu özellikleri nasıl aktif edebiliyorsunuz? Hemen söyleyeyim size. Şurada gördüğünüz gibi Favor Points'ler var. Bu maksimum 100'e geliyor. Şu an 54'te olduğunu görüyoruz ve aylıkta neredeyse 6 artıyor şu an bu ülkede. Bu özellikleri aktifleştirdiğiniz zaman aylık oranı azalacak. Mesela Stability'yi açtığımda azaldı. 5 azaldı gördüğünüz gibi. Daha sonra War'u açtım. Savaşı açtım yani. Tekrar azaldı. Hatta Trade'i de açarsanız şöyle eksi 9 yiyorum ve bu direkt bitecek. Ama şunu unutmayın. Genelde bu sadece bir tanesi açıkken kullanılıyor. Bu dini hangi ülkelere tercih edebilirsiniz? Şöyle İngiltere'ye tercih edebilirsiniz. Çünkü hem trade'den aldığınız trade efficiency ve global trade power, hem de şöyle War'a bastığınız zaman aldığınız o Morale of Navies çok işinize yarayacaktır bence. Daha sonra Hollanda'yla da alabilirsiniz bu dini. Onun dışında almanızı tavsiye ettiğim bir ülke var mı diye sorarsanız yok. Belki Lübeck için falan alabilirsiniz ama hem deniz savaşları hem de ticaretle geçinen bir ülkeyseniz Reform dini bence tamamen size göre. Ve listemizin 8. sırasında bulunan dinimiz birçoğunuzun büyük ihtimalle bilmediği bir din olacak. Nahuatl dini. Bu dini bilmemenizin sebebi arkadaşlar bu dinin şöyle Amerika kıtasında olması, hatta Meksika bölgesinde olması ve bu dini özel kılan şeyler arkadaşlar şunlar. Oyuna başladığınız zaman, yani daha doğrusu bu dine sahip bir ülkeyle oynadığınız zaman alacağınız özellikler şurada yazıyor zaten. Eksi 2 Nation Unrest alıyorsunuz. Bu bütün dinleri, her şeyi kapsadığı için çok güzel. Çünkü genelde diğer dinlerde göreceğiniz gibi ya sizin dininizden olanlara ya sizin dininizden olmayanlara, ama bu genel olarak Nation Unrest eksi 2 ve Morale of Armies artı 10 alıyorsunuz. Bu çok az dinde size verilen bir moral miktarı. Kesinlikle işinize yarayacaktır. Ama bu dini daha güzel yapan özellikler var. Hemen şuradaki yine haritanın yanındaki sekmeyi tıkladığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi Doom seçeneği yazıyor. Bu Doom'da arkadaşlar Reform Religious'lar var. Yani şuradan bir seçim yapacaksınız. Bu seçim arkadaşlar şöyle disiplin savaş zamanında disiplin çok işinize yarayacaktır. Daha sonra tabii ki de Diplomatic Relation. Burada vasal basacaksınız Aztek'le oynuyorsanız eğer. Daha sonra Monthly War Exhaustion 0.5, bu genel olarak idealarda geliyor ülkelerin, öyle düşünün. Daha sonra bir tane kolonist alacaksınız. Bu Amerika kıtasında çok işinize yarayacak. Ve Stability Cost Modifier eksi 20. Hepsi gerçekten birbirinden güzel özellikler. Tek kötü özelliği bunları almanız biraz zor olacak. O sebepten dolayı bu din hem çok tercih edilmiyor hem de zaten bu dine sahip olabileceğiniz çok az devlet var. Ama yine de hem şu güçlü özellikleri 5 disiplin olsun hem de şöyle oyuna başladığınız zaman şuradan aldığınız artı 10 moral olsun. Bu dini listemizin 8. sırasında olmasını sağlıyor. Ve videomuzun 7. sırasında bulunan devletimiz Hindistan'a özel bir din olan Sikh dini. Bu din neden bu kadar güçlü? Bunun sebebi arkadaşlar bu dine mensup her ülke %10 moral ve %10 military teknoloji cost alıyor.
Bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Military Technology Cost'ta eksi 10 aldığınız için, yani şurada Military Technology Cost bastığınız zaman %10 daha az Monarch Point ödeyeceksiniz. Bu kurtardığınız Monarch Point'leri de ülkenize development basarken kullanabilirsiniz. Yani sizin aslında bu manpower kaynağınız gibi bir şey. Şuradaki özellik. Onun dışında tabii ki de %10 morale bahsetmemeye gerek bile yok. Ama aslında bu dini güçlü yapan şeylerden bir tanesi de şu. Sikh dinine özel oyunda bir sürü event var, etkinlik var ve bu etkinlikler sayesinde çok fazla özelliğe sahip olabiliyorsunuz. Bu guru sistemi denilen bir sistemle geliyor ve bunlar size %5 disiplinden tutun, işte teknoloji cost, development cost'una bir sürü özellik verecekler. Onun için olmamız gereken bir şey de tabii ki de Religious Idea'yı alıp buradan Holy War açabilirsiniz. Çünkü etrafınızda büyük ihtimalle Sikh dinine mensup başka ülke olmayacaktır. Tabii o zaman sizin ihtiyacınıza olur mu o savaş sebebine bilmiyorum ama eğer daha önce Sikh dinini oynamadıysanız Hindistan'da kesinlikle tavsiye ederim. Ve listemizin 6. sırasında tabii ki de İslam dini bulunuyor. İslam dinini arkadaşlar burada iki mezhepten bahsedeceğim. Bunu unutmayın. Şii ve Sünni mezhebinden bahsedeceğim. Şu an Sünni penceresindeyim ama Şii de neredeyse tamamen aynı. Sadece tek farkı şu: bu dine mensupsanız %100 chance of new heir, yani bu varissiz kalmayacağınız anlamına geliyor. Onun dışında Cavalry to Infantry Ratio var. Sünni dinine mensupsanız eğer, ki bu oyunun başında çok işinize yarar. Ama eğer Şii dinine mensupsanız da artı 5 moral alıyorsunuz. Yani oyunun orta ve sonlarına doğru Şii dini daha iyi ama başında kesinlikle Sünni dini daha iyi. Çünkü hem bölgede çok fazla Şia olmadığı için eksi yiyorsunuz. Hem de cavalry, yani atlı dediğimiz üniteler oyunun başında daha iyi ama kesinlikle orta ve sonlarına doğru Şii olmanızı tavsiye ederim. Peki bu din neden bu kadar güçlü? Birincisi etki alanı çok büyük. Yani şöyle baktığınız zaman haritaya hani Endonezya'da bile bulunan bir din. Bu sebepten dolayı kesinlikle çok güçlü. Çok kolay bir şekilde ally bulabiliyorsunuz. Onun dışında şöyle bir sistem var. Bu sistemde sizin piety'niz, yani dindarlık seviyeniz ya legalizme ya da mistisizme gidiyor. Benim burada tavsiyem kesinlikle legalizme gitmeniz. Çünkü %20 manpower alıyorsunuz ve %10 tech cost alıyorsunuz. Bakın buradaki tech cost da sadece military'e veya herhangi bir yere değil. Genel olarak tech cost aldığınız için şuradaki bütün puanlardan kar etmiş olacaksınız. Tabi bunun yanında size verdiği %20 tax modifier var. Bu da her zaman gibi çok işinize yarayacağını düşünmesem de yine de kullanabilirsiniz tabii ki de. Büyük ülkeler için özellikle. Bu arada şu piety sisteminde bahsetmem gereken bir şey daha var. Eğer şu piety'niz 100'e gelirse şuradaki tuşa basarak eksi 2 corruption yapabiliyorsunuz. Yani bunu nasıl yapıyorsunuz? Corruption'ınız 0 olsa bile şuradan bir tane corruption alabilirsiniz. Daha sonra şuraya tıkladığınız zaman biraz dininizi götürecek, biraz piety'nizi götürecek ama sizi karşılığında şöyle iki corruption'dan kurtarmış olacak. Bu dinin son özelliği de arkadaşlar, Şöyle burada özellikler var. Bu özelliklere erişmek için şöyle Invite Scholar'a basıyorsunuz. Buna bastıktan sonra şurada bir sürü özellik göreceksiniz. Bu arada Shia'da mesela Shock Damage da var burada. Her neyse, bu mezheplerden bildiğimiz mezhepler bunlar. Şafi, Hanefi, Maliki mezhepleri. Mesela şu an burada Hanbeli dini var. Mezhebi var pardon. Ve %10 Aggressive Expansion Impact veriyor. Bu da kesinlikle işinize yarayacak. Çünkü çoğumuzun yaşadığı EU4'teki en büyük problem koalisyon problemi. Bunun için yardımcı olacaktır. Onun dışında benim favorim olan Development Cost -10 almanız. Bununla birlikte topraklarınızı gerçekten çok ucuza development basabilirsiniz. Ve listemizin 5. sırasında bulunan dinimiz Protestan dini. Protestan dini de oyuna Sikh dini gibi ve Reform dini gibi sonradan geliyor. Ama gerçekten çok hızlı bir şekilde tüm Avrupa'yı Protestan bir şekilde göreceğinize eminim. Peki Protestan dininin özelliklerini onları inceleyelim. Her devletin aldığı %10 tax modifier, yani %10 vergi alıyorsunuz daha fazla ve Improve Relation artı 15 alıyorsunuz. Single player oynuyorsanız bu Improve Relation çok önemli. Neden? Ya büyük ihtimalle HRE içindeki bir devletle Protestan olacaksınız veya Avrupa'daki bir devletle olacaksınız. Bu sebepten dolayı Avrupa'da bildiğiniz gibi koalisyon yine her zamanki gibi problem. Koalisyonu önlemek için de arkadaşlar diğer devletlerle Improve Relation yaparsanız eğer büyük ihtimalle büyük bir koalisyon yemeyeceksiniz ve bunun için de direkt dininizden aldığınız artı 15 çok önemli. Ama bu dinin de tabii ki de asıl özelliği bu değil. Güçlü yapan özelliği bu değil. Şöyle Church Power dediğimiz bir sistem var bu dinin de. Arkadaşlar şöyle 3 tane özellik var. İstediğiniz 3 özelliği seçiyorsunuz. Şu 3 özelliği de şuradaki özelliklerden bir tane şuradaki özelliklerden seçebiliyorsunuz. Bunlar ne? Development Cost, Stability Cost Modifier, Discipline, Moral. Yani aklınıza gelebilecek neredeyse yararlı her şey var burada. Duruma göre istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela savaşta değilseniz Production Efficiency seçebilirsiniz. Yeni bir idea aldıysanız, hızlı bitirmek istiyorsanız Idea Cost alabilirsiniz. Veya atıyorum savaştasınız. Şöyle Discipline, Moral ve Manpower Recovery Speed üçlüsünü de alabilirsiniz. Development basıyorsanız Development Cost alabilirsiniz vesaire vesaire. Yani bu dinin asıl özelliği çok fazla bir yelpazesi olması. Kolonistsiniz, koloni bile daha hızlı atabilmenizi sağlayan bir özelliği bile var. Ve onun dışında şöyle Church Power sistemi var. Bu büyük ihtimalle her zaman sizde zaten 200 olacaktır. Çok hızlı artıyor çünkü. Şu Church Power 200 olduğu zaman buradakileri istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ya tabi bu arada yüzde değiştirebiliyor. Mesela şöyle disiplini kaldırmak istedim. Çünkü savaşmıyorum. Development Cost aldım ve Development basacağım. Onun dışında mesela savaştaydım. Savaşım bitti. Şöyle Moral of Armies de direkt kaldırmak istiyorum. Onun yerine ekonomi güçlendirmek için Production Efficiency alıyorum. Yaptım. Zaten bunların özelliği bitene kadar tekrardan 200 olacaktır buradaki gördüğünüz Church Power. Ve her zaman bahsettiğim gibi Hristiyan dinlerindeki Personal Union mekaniği tabii ki de Protestanlık dini için de geçerli. Bu sebepten dolayı Protestanlık listemizde 5. sırada yer alıyor. Ve listemizin 4. sırasında bulunan dinimizi birçoğunuz bilmiyordur bile. Çünkü EU4'te çok az bölgede bulunan bir din. O da İbadi. Aslında din demek doğru değil. Bu bir İslam'a bağlı bir mezhep. Bunu neden ayrı koyduğumu soracak olursanız arkadaşlar, üçünü de aynı anda koymak istemedim. Çünkü Sünnilik ve Şialık genel olarak bütün Müslüman devletler tarafından benimsenen bir din. Ama İbadi biraz daha farklı. Hem şurada biraz İbadi bulabilirsiniz, hem de şöyle Kuzey Afrika'da bulabiliyorsunuz. Onun dışında zaten İbadi bulmanız çok zor. Neden diğer dinlerden üstün, mezheplerden üstün diye soracak olursanız, şuradan aldığınız Goods Produced Modifier artı 10. Arkadaşlar bu gerçekten çok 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 önemli. Hatta o yüzden yani diğer mezheplerden daha öne koyuyorum. İslam dini olduğu için zaten diğer bütün özellikler aynı. Gördüğünüz gibi şurada legalizmimiz var. Mesela corruption'ımız var. Şuradan basıyoruz. Onu da düşürüyoruz sıfıra. Onun dışında şurada tech cost'unuz manpower'dır. Daha sonra şuradan alabileceğiniz development cost'tur. Yani gerçekten çok güçlü ve şuradan aldığınız Goods Produced Modifier artı 10 ekonomik olarak çok fazla fark yaratacaktır. Bu sebeplerden dolayı da İbadi dinini bu listeye diğer mezheplerden farklı olarak koymak istedim. Ve bu arada İbadi diniyle şöyle Defender of the Faith özelliğini de alabiliyorsunuz. Ve artık listemizin ilk 3 dinine gelmiş bulunuyoruz. Listemizin 3. sırasında bulunan dinimiz yine Hindistan'dan olan Hindu dini. Hindu dini neden bu kadar güçlü diye soracak olursanız, bu dine mensup bütün ülkeler şöyle Tolerance of the True Faith artı 1, yani sizin dininize sahip topraklarda isyan riskini biraz azaltıyor. Ve Tolerance of the Heathens alıyorsunuz. Bu da kafirlere karşı azaltıyor. Ama tabii ki de bu dini güçlü yapan bir özellik var. O da dininizin şu kısmında arkadaşlar seçebileceğiniz bir sürü özellik var. Bu özellikler size bir sürü bonus getiriyor. Bunu nasıl seçiyorsunuz? Her kralınız öldüğünde özellik seçebiliyorsunuz. Hemen göstereyim size. Şu an kralımız var mesela. Ve gördüğünüz gibi biz %10 Trade Efficiency ve %10 Tax Modifier alıyoruz ki ekonomi açısından bunlar gerçekten çok güçlüler. Şöyle kralımızı öldürüyorum. Gördüğünüz gibi öldürdük. Öldürdükten sonra aldığımız özellikleri görebiliriz. Şöyle din penceresinden şuraya select'e bastığınız zaman buradaki özellikleri görüyorsunuz. Bunlar gerçekten çok işinize yarayacak özellikler. Yani neredeyse hepsini kullanmanız gerekebilir 1821'e kadar oynayacaksanız. Yani Missionary Strength önemli. Neden? Çünkü burada bir sürü Müslüman devlet oluyor ve onlar topraklarını genel olarak çeviriyorlar İslam'a. Eğer o toprakları alırsanız ve çevirmek istiyorsanız da şöyle Missionary Strength'e ihtiyacınız olacak ki buradaki Fort Defense'de Ekstrası, eğer savaştaysanız ihtiyacınız varsa Siege Ability ve %5 disiplin alabiliyorsunuz. Daha sonra Construction Cost %10 ve Interest per Annum 0.25. Bunu ne için kullanabilirsiniz? Mesela Manufacture'ı basmanız gerekiyordur. Bir sürü borç alırsınız. Gördüğünüz gibi şöyle faizlere karşı indiriminiz var. Daha sonra bu çektiğiniz bütün borçlarla gidersiniz, kendinize bir sürü manufacture'ı basarsınız. Bu da sizin ekonominizi çok güçlendirir çünkü hem Construction Cost, yani bastığınız manufacture'ların veya herhangi bir binanın bedelini %10 azaltıyorsunuz hem de aldığınız borcu azaltıyorsunuz. Bu da ülkenizi kalkındırmak için çok işinize yarayacaktır. Az önce gördüğünüz gibi Trade Efficiency ve National Tax, zaten bunu söylememe gerek yok. Ekonomik olarak savaşta değilseniz veya herhangi bir borç gibi sıkıntıdaysanız bunu da alabilirsiniz. Daha sonra Diplomatic Reputation ve Improved Relations. Bunu aslında arkadaşlar şöyle koalisyon yenmek için büyük ihtimalle alacaksınızdır. Veya atıyorum vasal annexlerken de bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında son olarak da Core Creation -10 ve Aggressive Expansion Impact %5. Bu da kesinlikle hızlı fetihlerinizde çok işe yarayacaktır. Hem admin point'inizi kontrol edecektir hem de koalisyon yememenize yardımcı olacaktır. Böyle rahatça seçim yapabileceğiniz dinler gerçekten EU4'te çok güçlü. Çünkü multiplayer'larda bazen askeriye bazen de ekonomiye ihtiyacınız oluyor. Bu arada son olarak bahsetmek isterim ki Hinduları bu kadar güçlü yapan bir özellik de şu. Arkadaşlar, Hindular gerçekten çok güçlü krallar alıyor. Bu da Hindu dinine özel bir şey. Bu da size hem teknolojide geri bırakmaz hem de çok fazla development basabilirsiniz. Neredeyse Osmanlı hükümet sistemini direkt bir dinde bulduğunuzu düşünün. Bu da Hindu dinini listemizin 3. sırasına koyan özelliklerinden sonuncusuydu. Ve EU4'te en güçlü ikinci din olarak geçen dinimize geldik şimdi. Bu din birçoğunuzun tahmin edeceği üzere Shinto dini. Shinto dini neden bu kadar güçlü diye sorarsanız hemen bakalım. Şöyle alışık olduğumuz güçlü dinlerde %10 moral avantajı Shinto dininde de bulunuyor. Peki Shinto dini sadece bu özellikle mi ikinci sıradaki yerini alıyor? Tabii ki de hayır. Shinto dininin bu kadar güçlü olmasının sebebi aslında şuradaki gördüğünüz pencerede. Şu pencere ne özellikler veriyor? Bunu tek tek inceleyebilirsiniz. Ben size anlatayım. Bu tabii ki de Shinto dinine özel bir sistem. Bu sistemde arkadaşlar şöyle isolation seviyeleriniz var ve bu her seviyeye göre farklı farklı özellikler alıyorsunuz. Mesela şu an biz level 2 izolasyon seviyesindeyiz. Şimdi tek tek bahsetmek istiyorum. Level 0'da aldığınız teknoloji cost -5 ve Institution Embracing cost -10. Bu neden bu kadar önemli? Arkadaşlar, Japonya'da veya Asya'daki bir ülkeyle büyük ihtimalle bu dine sahip olacağınız için Avrupa'da çıkan enstitüleri yakalamanız zor olacak. Onları almada size çok yardımcı olacak. Ayrıyetten teknoloji cost aldığı için development'ınızda da yardımcı olacaktır. Development demişken eğer izolasyon seviyenizi 1'e yükseltirseniz Development Cost eksi 10 alıyorsunuz ki bu bir dinden alabileceğiniz en yüksek development cost'lardan bir tanesi. Ve Institution Spread artı 10 alıyorsunuz ki bu da bahsettiğim gibi Avrupa'dan aldığınız institution'ı hızlı bir şekilde ülkenize yaymanıza yardımcı olacaktır. Eğer level 2'ye çıkartırsanız da Construction Cost eksi 10 ve Idea Cost eksi 10 alıyorsunuz. Şu Idea Cost eksi 10 da dinden alabileceğiniz en yüksek Idea Cost'lardan bir tanesi. Ve Construction Cost'la daha önce bahsettiğim gibi Manufacture'ı bütün ülkenize yapabilirsiniz. Level 3'e çıkarttığınızda da Missionary artı 1, daha sonra Culture Conversion Cost eksi 15 alıyorsunuz. Bu özellikle Japon adasını böyle tek bir kültürde birleştirmenize de yardımcı olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi Japon adasında birden fazla kültür var. Özellikle şu Ainu bölgesinde değiştirmenize yardımcı olacaktır. Daha sonra son olarak da level 4'te Stability Cost Modifier eksi 15, Monthly War Exhaustion eksi 0.3 alıyorsunuz. Gerçekten hepsi çok çok güzel özellikler. Ama benim favorim kesinlikle Development Cost eksi 10. Çünkü Japonya'ya Development bastığınız zaman gerçekten durdurulamaz güç oluyorsunuz. Ve Shinto dinini aslında bu kadar güzel yapan özelliklerinden bir tanesi daha var. O da harika eventlere Shinto dinine özel arkadaşlar, birçok oyuncunun bilmediği bir sürü güzel eventler geliyor. Bu eventler sayesinde ekstra eksi 15 development cost bile alabiliyorsunuz. Ki dininizdeki eksi 10 ile birleştirdiğiniz zaman eksi %25 development cost'u sadece dinden alabiliyorsunuz. Shinto'yu bu kadar güçlü yapan özelliklerden bir tanesi de kesinlikle buydu. Onun dışında her zaman gibi çok izole bir din olduğu için şöyle Religious Idea'yı alırsanız da istediğiniz devlete Holy War savaş sebebiyle de saldırabilirsiniz. Yalnız bu dinin kötü özelliklerinden bir tanesi de Defender of the Faith özelliğini aktive edemiyorsunuz. Çünkü Shinto'sunuz. Ve evet, şimdi geldik EU4'teki en güçlü listemizin birinci sırasında bulunan dine. Eminim birçoğunuz zaten şu anda biliyorsunuzdur hangi dinden bahsettiğimi. O da Ortodoksluk diniydi. Her zaman başlamadan önce belirtiyorum. Bu da bir Hristiyanlık dini olduğu için bununla da Personal Union özelliğini kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim bu dine mensup olan üyeler ne alıyor? Stability Cost Modifier eksi 10 ve Tolerance of the True Faith artı 1 alıyorsunuz. Bu isyan çıkmasını azaltacak özellikler. Ama tabii ki de bu dini güçlü yapan özellikler bunlar değil. Bu dini güçlü yapan özellik şu. Her dinde olduğu gibi şurada da bir özellik penceresi var. Burada arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Current Patriarch Authority var. Bu şu anda bulunduğunuz Patriarch Authority. Patriarch Authority şu. Ortodoks dinine mensup üyelerde bulunan şöyle dindarlık seviyeniz gibi düşünebilirsiniz. Bunu nasıl arttırabiliyorsunuz?
Genel olarak arttırma yöntemi şöyle. State'leriniz var sizin bildiğiniz üzere. Bu state'lerde şu tuşa basarsanız eğer 5 Patric Authority kazanıyorsunuz. Bu Patric Authority'nizi arttırmanın en kolay yolu. Onun dışında şöyle estate'lerden de arttırabiliyorsunuz vesaire vesaire. Çünkü bir sürü event falan da alacaksınız. Peki ben Patric Authority'yi 100'e çıkarttığımda, ki çok kolay bir şekilde 100'e çıkartabilirsiniz, ne oluyor? Arkadaşlar 100'e çıkarttığınız zaman bakın hiçbir şey seçmenize, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Missionary Strength artı 2, Local Unrest eksi 3 alıyorsunuz ki unutmayın bu Local Unrest eksi 3 bütün dinlere etki ettiği için, yani ülkenizde isyan çıkma özelliğini, şansını çok azaltacak. Ama en önemlisi 1.30'da her zaman söylediğim gibi artı %33 Manpower Modifier. Bu zaten bir dinden alabileceğiniz en yüksek oran. Ve tekrar söylüyorum, bunu sadece Patric Authority'nizi 100'e çektiğiniz zaman yapabileceksiniz. O yüzden zaten multiplayer oynarken Avrupa'nın ortasındaki devletler bile Ortodoks dinine geçmeye çalışıyor. Ki bu dinin bir güzel özelliği daha var. Onu da şöyle göstereyim hemen. Şurada gördüğünüz bir resim var. Bu resmin altında Select'e bastığınız zaman burada sizin görebileceğiniz 5 tane özellik var. Bu 5 özelliği de sadece 10 Patric Authority harcayarak sahip olabiliyorsunuz. Bunlar ne veriyor size? Hepsi yine Hindu dininde olduğu gibi çok işinize yarayacak özellikler. Institution Embrace Cost ve Institution Spread ikisi bir arada olması. Yani mesela özellikle Rönesans'ta çok sıkıntı yaşayacaksınız alma konusunda. Avrupa'da bulunmanıza rağmen Avrupa'nın sonunda olduğunuzu düşünürsek gerçekten enstitüleri biraz geç alacaksınız. O yüzden bu özellik sizin çok işinize yarayacaktır. Improve Relation artı 25 ve Aggressive Expansion Impact eksi 10. Yani şu özellikle koalisyon yemeniz aşırı zor. Gerçekten çok zor. Bunu söylemem gerekiyor. Single player'da kesinlikle çok işinize yarayacaktır. Benim favori özelliğim yine %10 Development Cost ve %10 Construction Cost. İkisi bir arada. Construction'ı her zamanki gibi bina basmadan önce kullanabilirsiniz. Ve Development Cost arkadaşlar, şu Development Cost'u şöyle Rusya ile steplere, kendi grassland ve farmlands'lerinize development basmanızda kullanırsanız gerçekten çok fazla manpower'a sahip olacaksınız. Çünkü direkt Patric Authority'den artı 33 manpower alıyorsunuz. Daha sonra şurada eksi 3 unrest ve harsh treatment cost eksi 25 arkadaşlar. Eksi 3 unrest'i az önce gördüğünüz gibi şöyle Patric Authority'den aldığımız eksi 3 unrest'le birleştirdiğiniz zaman eksi 6 unrest alıyoruz. Ki buna bir de Tolerance of the True Faith artı 1 de dahil. Yani topraklarınızda isyan çıkma olasılığı gerçekten çok düşük. Ve savaşların olmazsa olmazı vazgeçilmesi artı 5 disiplin ve Manpower Recovery Speed artı 10.
Savaş anında direkt alabileceğiniz özellik bu ki şu an bizde olan özellik de o. Şöyle hatta göstereyim. Mesela şu an development basmak istiyorum. Şöyle tıkladığım zaman zaten direkt onu alıyorum. Bu arada bahsettiğim bunu seçtikten 20 sene sonra bunlar kaybolacak. Yani her 20 senede bir seçebiliyorsunuz. Ama özel bir durum olursa direkt mesela savaş çıktı. Atıyorum development cost'tayken disipline ihtiyacınız var. Hemen geçiş yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Sadece 10 Patrick Authority'nize mal olacak ama onu da büyük ihtimalle çok kolay bir şekilde state'lerinizden alacaksınızdır. Ve evet arkadaşlar, listemiz buraya kadardı. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Siz listeyle ilgili herhangi bir farklılık düşünüyorsanız veya kendi listenizi paylaşmak istiyorsanız da yorumlarda kesinlikle belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.